Otosusturucu isteyen var mı?
Sen buraya baktın mı şey 2 numara?
Aynen, baktım ben oraya.
Bayağı geride kaldım ya. Neyse. Şöyle tabii çıkayım.
Bir şey yok mu ya?
Bu ne abi, şaka gibi. Vallahi hiçbir şey yok. Berbat. Yok abi, loot diye bir şey yok ya, bu ne ya?
Mı lan bu? Elin adamı gelse 4 tane fişek vurur.
Aynen aynen, biz geliyoruz bize. Yok abi şuna baksana, hiçbir şey yok. Ben ikinci silahı zor buldum zaten. Ne bak ikinci silah şey ya. UMP o kadar da sevmiyorum ama.
Otosusturucu bıraktım buraya.
Scarlet var ya, elimdeki silahların ikisini sevmedim silah.
Ha burada üst seviye yelek var almak isteyen olursa.
Yok gerek.
Hazırım.
Yelem var 3 level de.
Yelek hemen şurada.
Ya bir şey başka düştüm ya.
Yürüyün gidelim ya, hiçbir şey yok zaten.
Allah belanı versin. Nasıl bir oyun? Lan bari bir tane ver de derdimize değsin. Ha, bir tane.
Ne?
Ben bir tane olsa ver diyorum da vermiyor.
Fişek mi?
Aynen.
Yok yok.
556 isteyen var mı beyler?
Alırım ben.
Ne?
556 diyor.
556.
Varsa ben alabilirim.
200 kaçın 250 tane bıraktım buraya.
Aga sen al hepsini.
Topladım da M4 falan çıkmadı.
I got supplies.
40-50 tane alırım senden.
M4'üm falan çıkmadı bana.
M4 fazlalık mı orada?
Kar 98 var. İsteyen olsa vereyim.
Vallahi alırım. Kaç numarasına göre?
Gel başkan.
Sen kullanmayacağım mı?
Diyor ben kullan.
Kaç numara? 2 mi 3 mü?
Şey yok mu ya? 762 var.
2 mi 3 mü?
762. Çıkmadı onun için.
Kanka şey nerede? Kar 3 sende mi? Aga kar 98 kimde?
Bende. 3 numara gel.
Ha 3 sende mi?
Mermisi var değil mi sende?
762 mi? 10 tane falan alırım ya. Öyle
Aynen.
10 tane Dur lan yanlışlıkla 556.
18 tane var. Buraya kattım 18 tane.
Eyvallah. 556'ların hepsini kim almıştı? Birinde 556 vardı bayağı.
Bende var, bana verdi. 200 taneye yakın.
Gel açalım açalım. 30-40 tane alırım ya. Öyle fazlalık yerin yoktu.
Bura. 70 tane yeter mi?
Yeter yeter. Tamam eyvallah. Gel aga.
Bir dakika bir dakika.
Ha yapışkan mı yapayım?
Bir dakika.
Ben de yapayım hadi.
Aynen. Ne olmadı? Kullanılamaz diyor. Olmuyor.
Zaten Rozhok dolu. Şey olsaydı ya.
Soldaki arabayı alalım.
Tamam abi. Tamam.
Gel abi gel. Ben benzin daha çok. Fişek atla. Fişeği salça var oğlum. Bırak bırak kimse. Allah. Anam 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 anam. Önüme bakmıyordum lan. Allah belanı versin, arkaya bakıyordum ya. Hay sokayım ben böyle işin içine. Tövbe yarabbim.
Bir şey olmaz ya.
Neyse öbür arabayı alalım da yakıt var, yakıt basarız.
Sen arkaya bakıyordum biliyor musun? Sen sıktın ya. Adam var diye bakıyorum arkaya. Önümü görmedim.
Bak tekeri patlatacaksın da iki patlama teker.
Ben arkaya bakıyordum ben de ne var diye.
Bir sürü bana ben yakıtı basıyorum.
Ama köprüye hiç gelip de döneceğim falan aklıma da gelmedi. Neyse.
Aynen bende de yakıt var, ben de basayım bir tane.
Benzin bastım bastım neyse.
Benzin mi attın?
Bileyim ya.
Eder burada.
Ha basıyorum.
Hani.
Yürü aga. Ben bulamadım zaten. Kitiniz varsa alırım. Vallahi kitim bir tane var. Fazladan varsa bunu da alabilirim.
Bende bir tane var.
Bende 5 tane bandaj var, başka bir şey yok.
Şurada zaten içi doldur ya. Vallahi gelmediler galiba. Gelmişler mi acaba?
Kasıyor.
Kasıyor kasıyor.
Kasıyor. Aynen çatışıyorlar.
Aa gelmişler.
Şurada olabilir mi acaba? Aynen.
Şuraya bakabiliriz aslında.
Buraya alalım biz.
Aynen aynen. Farklı pis kasıyor abi yani. Ya abi oyunun var ya. Kasmasına bir şey bulamadılar.
Bunu üst kata bırakalım. Şuradan.
Kanka arabayı patlatmayın, ben geleceğim. Sokun arabayı yine oraya.
Sokarız ya, patlatmayacağız zaten. Sonra gideriz. Alalım verince gideriz. Yani şu arabamızı toplayalım.
Aynen.
Belki güzel bir silah. Karma falan bir şey çıkar.
Valla ben de M4 baktım da yok M4 falan yani.
M762 var burada. 556 var burada.
Şey altın falan var da. M4 olsa biraz daha iyi olacak.
556 var.
I got supplies.
Alabilirsin.
Scarlet'e yavaş kalıyor biraz.
7.62 falan varsa alabilirim ya.
Kaç tane 7.62 var?
2 dakika geleyim baba. 2 dakika geleyim. Vallahi bir DP'den 10 47 tane var.
Burada tam bu evde var biraz.
Dur geliyorum. Eğer alabilirsen al. Yoksa kalsın, ben geri alırım.
Hiç yok ya çantamda.
Ben alayım, ben alayım, dur sen, ben alayım. Gelme gelme, geliyorum, alıyorum ben.
15 tane üst katta var. Ben sana biraz bırakacağım zaten.
Tamam tamam, gördüm, fark ettim.
Bu ne ya? Burada da vardı, aldın değil mi?
Tamam, 2 dakika geleyim. 2 dakika. 2 dakika durun, geliyorum.
Abi bunun içindeki mermiyi de alabilir misin? Benim çantamda hiç yer yok.
Neyin içindeki mermiyi?
Silahın içindeki.
I got supplies.
Alırım alırım alırım.
Marked a location. Marked a location.
Allah Allah. 800 yok ki. Adam ha, gördüm.
Geldim.
3, 2 tane vurdum bayılmadı ya.
Abi şaka gibi ya, 4x gözükmüyor bile oraya valla. Çok şey.
Gel sana 556 biraz bırakayım ben.
Al aga şu 762'lerini benden.
Biraz bırakıyorum.
Al şu şeylerini, 762'lerini al.
Ben de biraz bıraktım.
Sağ olasın, teşekkürler.
Ne demek aga? Şey yukarı çıkarsın.
Benim iki silahım 762 zaten fazla bırakamıyorum.
Yok abi bende şey yok. Bende açı yok ya. Aga şu kırmızı evi alalım mı ya? Şu kırmızı evi.
Enemies ahead.
Biraz daha sıkmamız oradan daha iyi.
Yok yok. Almayalım. Biraz kalalım burada.
Ben vallahi gidiyorum ya kırmızı eve.
Gitme gitme ya.
Yok aga yok, ben buradan sıkamıyorum.
Beraber takılalım bak, beraber.
Sıkamıyorum aga.
Bayıltırlarsa çok rahat başlarlar oradan.
Rushlara kadar.
Bende de 4x var ama. Sadece sende 4x yok.
Abi bir alt yapamıyorum biliyor musun? Biraz vurmam lazım adam yani böyle. Kilisiz oyun da bitmez.
Bitirmeyiz zaten. Siz 60 kişi var. Helal.
Ya abi.
Nereden bayılttın adamı?
Aga yukarı kattı. Gel sen gel. Şu ben kırmızı ev alacağım.
Kırmızıya mı gidiyorsun? Tamam. Biz arabayla geliyoruz.
Gel. Tamam 3 aldım ben.
Ha. Başkan sıkacağınız yeri işaret edin de ben de oraya bakayım ya.
Sana vurdum.
İşaretlesenize nerede?
Aga evde bunlar ya. Bunlar başkasıyla birbirini yiyor. Ben bu araba.
Aynen bir numara sen orada kal. Bekle oradan gitme.
Aynen aynen.
Bence fazla yakınlaşmayın.
Arabanın tekerlerini alayım. Bilmiyorum fazla gitme bence orada kal.
Zaten açayım yok açayım. Ya bunlar kimlere sıkıyor ben hala anlayamadım biliyor musun? Ha aldılar bunları Türkler tam bunu.
Baksana adamlar.
Tamam tamam aldılar bunları.
Çift takım bitirirler.
Tam burada iki araba arabalar da benim açımda zaten. O da benim açımda, bu da benim açımda. <coughs> Aldılar.
Parçası var ya. Hile gibi sanki ya.
Şey değil mi?
Ha.
Spar sıkan değil mi?
Aynen.
Hile değildir inşallah ya.
Vallahi aga, arabalar önümde. Şurada.
Çatır çatır düşürüyor.
Hilesi zaten ne bileyim vuracağız zaten bize de. Ben burada çok kötü yerdim.
Aa avuklar geldi. Bunlar başka ha. Yo aynı. Spar öldürdüler zaten onu.
O hep kilo var ya. O bizim 4 numarayı öldürmüştü.
Aynen.
O bizim 4 numarayı öldürmüş yumrukla.
Aga geliyor, araba geliyor.
Araba mı geliyor?
Sessiz.
Ben şu kahverengi çiçeğe geçiyorum.
Tamam bitti ya.
Helal. O zaman bunlar bitti.
Ama bir daha var galiba.
Adam kalmadı o zaman.
Arabayı alayım dedim mi ben?
Oğlum,
Vallahi ben vurdum bir tane. O son 4 numara vuran yok muydu? Avuklu.
aynen.
Ben onun öldüğünü görmedim. Ben M4 alayım şuradan.
Burada bayağı 7.62 var. İstediğin kadar 7.62 al.
Vallahi aga alın işte içinden. Daha içeri girsek belki içeride doludur. Malzemeyle. 7.62 falan yıkılıyor burada.
Her şey full. Alan fazla vurmaya başladı beyler.
Alan.
Oylamayın, gidelim gidelim gidelim.
Aynen aynen. Tamam tamam.
Alan kapanınca çok vuracak.
Sonradan gördüm. Şuraya koy sür. <coughs> Şey yok yani.
Geri alalım. Orada adam vardı, basalım
Şu dağlarda.
Enemies ahead!
direkt.
Karşı dağlarda. Aga alan içi değil ki.
Ya şu tepeye çıkabiliriz.
Karşı.
Tepeyi alalım. Tepeyi alalım. Tepeyi. Sollu sollu gideyim.
Arkada zaten buggy orada. Millet yiyor zaten birbirinden. Yürü yürü yürü. Ta yukarıdan al reis bak. Ta en yukarıdan al.
Adamlar var.
En yukarıdan gir. Yukarıdan aşağı inmesi kolay olur ama çıkmış zor olur.
Aynen. Yukarıdan daha avantajlı.
Aynen. Yok be zaten öyle daralmaz buraya ya. Sanmıyorum.
Hiç belli olmaz ya.
Sanmıyorum vallahi buraya daralacağını ama. Ben yine yukarıdan girme avant kasıyor.
Kas, kastı gibi. Kasıyor.
Kastı kastı. Aga sınırda kal istersen bak burada, tamam mı? Arabayı da gösterme. Kademe kademe gireriz. Etrafımıza bir bakalım temiz mi? Var var arkamız var. Oo.
Bunlar kalabalık kalabalık bunlar.
Gördüm. Abi başka bir yerden gelmiş.
Mecbur buraya gelecekler yani alana.
Şu tarafa geçiyorum ben.
Marked a location.
Gelecek abi de.
Ne oldu lan bu?
Bombayı kim atıyor?
Bilmiyorum.
Adam buraya gelmiş.
Bekle reis. Bekle geliyorum. Can basmam lazım.
Önünde adam.
Kanka bekle geliyorum.
Enemies ahead!
Son kişi değil mi bu?
Kim bunlar?
Çok iyi. Tamam bunlar bitti galiba.
Oğlu tabak.
Bir şey. İnşallah güzel bir şey vardır ya.
Vallahi şurada alan yiyorum biraz can.
Adam bayağı vuracak.
Tamam ben alacağım oğlum. <coughs> Lan mezara kitem.
Basalım basalım. Arabayı biri getirir mi bizim arabayı?
Geliyorum. Arabam nerede? Canımı tazeleyeyim de geliyorum.
5 40 saniye kaldı.
Yetişiriz ya dur. Geliyorum.
Yetişiriz de önümüze adam çıkarsa ne yapacağız? 3 kişi kaldı. 3-3 büyük ihtimalle.
Aynen.
Sonra biri yılanlıyor falan. Olursa çok kötü.
Sen girdin galiba alana.
Girdim mi alana ben ya? Ben alana girdim.
Ben girdim de şöyle bir yukarıdan bir saniye bir.
Burası alanda. Arabayı buraya bırakalım.
Aynen öyle yapalım.
Burası güzel. Burası güzel. Arabayı buraya bırak.
Aga yukarılara bakıyorum ben şöyle.
Arabayı güzel.
Arkamızda yukarılara bakıyorum. Tam onlar aşağıda da.
Kaç kilimiz var?
Bende 3 var. Biraz yavaş kaldık ama. Abi drop var burada. Drop'a
Enemies ahead!
Gördüm burada.
Adam gördün mü?
İki kişiler. Bir tane vurdum ona. İki kişiler onlar.
Şu ağacın orada.
Enemies ahead!
Arkasına bir tane kafa vurdum. Headshot yedim benden.
Abi burada 3 kişi bunlar, iki de burada var bunlar.
Enemies ahead!
Alan.
Onlar iki kişi. İki kişi kaldı.
Tamam işte onlar orada ikisi de. Biri kulübenin arkasında, biri ağaç arkasında.
Alan bizden.
Gördüm aga çıkıyor. Biraz ona ulan mermi gitmiyor.
Aga tut beni, tut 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 tut. Aga tut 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 tut. Düşüm. Ananı satayım. Adam aga nasıl bir şey bu ya? Ben sıkıyorum, o sıkıyorum.
Adam al.
Adam deyip nasıl sıkıyor öyle ya?
Biz açıktayız ya.
Var bir bok var.
Adam ağzıma sıçtı. Abi iyi vurmuyor bu ya.
Hile hile.
Hile büyük. Abi ikiyi sıkmıyor bu ya.
Hile gösterme gösterme. Gösterme. Adam flash shot attı bana.
İşte diyorum ya, adam sıkıntılı.
Göstermeyin. Hile ile full kafa attı. Kastım gitti.
Ya bana da iyi atmıyor diyorum zaten.
Kaskım bitti bende. İki. Senin kaskın nasıl?
Pert.
Adamlar hile yani.
Hile baba nasıl ya, git abi işine, hileye bak ya. Abi görmeden sıkıyor. Oha.
Nasıl vuramadım ya?
Ya.
Speed mi var adamda, ben mi öyle görüyorum?
Aga speedini bilmem ama hile ya.
Adamın speed mi var, ben mi öyle görüyorum?
Hile hile. Ya sıçayım babasının ağzına, böyle şey mi olur ya? Hile abi, hile gösterme, gel gel.
Senin hileni var ya ben. Beni alsanıza, koş koş. Koş bana. Sağ yap, sağ yap.
Ben şöyle uzağa doğru bir bomba atayım.
Kanka ban da yemiyor bu ipneler, biliyor musun? Sıkıntı orada.
Bombayı kim attı?
Ben attım ben.
Ben atmadım.
Bunlara
Yaklaşmasınlar diye.
Biraz da ben attım lan.
aslında kask gitti bende ya. Kaskım bitti benim.
Abi nasıl sıkıyor ya?
Tamam, alanı bize verdi, çok iyi.
Ben bomba atıyorum.
Çok iyi oldu. Adam en sola geçmiş. Son bir bomba yer mi acaba?
Aga şerefsiz, ben daha çok biliyor musun? Gördün mü, ağacın oradalar. Ya ananı satayım ya abi, sokacağım hilesine de şeyine de ya. Geldi geldi.
Geldi mi?
Kanka tut tut.
Geldi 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 geldi.
İki oyna, iki oyna sen kanka.
Pek fazla oynayamam.
Adam altta bir yerde.
Nereden geleceğini de bilmiyorum. Herkes aynı yerde durmasın ya. Tek bombaya gitmeyelim.
Aga zaten mecbur öleceğiz. Sen istediğin kadar yat kalk.
Arkadaş soldan gelecek büyük ihtimalle. Şunları öldürsek var ya.
Ya.
Çok iyi olmaz mı?
Ya pis pis beni nereden gördü pis.
Geldi. Yalnız senin bayılmaman lazım.
Aşağıdalar aşağıda.
Aga çok zor ya. Aga gösterme gösterme. Alacak seni zaten, gösterme. Sende pink var galiba. Kanka pink var. Ya. Abi sokacağım senin yapacağın oyuna da senin gibi pub tövbe yarabbim ya. Abi yemin olsun var ya. Abi.
Hem hilesi var hem korkuyor ya. Hem hilesi var hem rush atmaya korkuyor.
Geldi lan.
Bomba geldi. Önümde. Adam açılmış sağ tarafta, sağ tarafta, sağ tarafta. Bir de solda.
Biri sağdan biri soldan gelecek.
Bir sağda bir solda.
Tamam ben arkaya bakıyorum.
Burada, burada, burada.
Enemies ahead!
Ya biliyorum. Öndeki miyle arkadaki miyle bilemiyoruz ki.
İkisi de hile büyük ihtimalle.
Birinde var birinde. Ya git ananı. Ya abi sokacağım bu işini sikeyim amına koydum oyununa da sikeyim ya. Ya bu ne amına koyayım ya. Orospu çocukları Allah belamı orospu çocukları ya.
Şunun canına bakmak istiyorum ya.
Ya bakamıyorsun ki. Nereden bakıyorsun? Ağzına sıçayım ya.
O kadar vurdum ya.
Ya bu ne abi şaka gibi.
Ölüm tekrar dışı ya.
Ya abi bu ne ya? Bu ne?